Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece ve sadece 750 metre mesafedeyiz. Bugün sizlere iki adet arsa tanıtımını yapacağım değerli arkadaşlar. Peki arsa tanıtımı yaparken ne çıkar, nasıl bir yer çıkar diye sorar iseniz hemen örneğini gösteriyorum. Sinan kardeşimden ricam bu taraftaki iki tane bitişik nizam villa değerli arkadaşlar. Tabi arkadaşımız bu şekilde yapmış. Tabi istenilirse 3 tane de sığdırabilirsiniz değerli arkadaşlar. Burada adam ne yapmış? 2 tane bitişik nizam, yola cephe, köşe başı villa yapmış değerli dostlar. Tabi bunların her birine kendine özel yüzme havuzlu, 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak. Peki satış rakamı ne diye sorarsanız bunların her biri 7 milyon TL'ye satıldı değerli arkadaşlar. Arsamız da Sinan kardeşim hemen gösteriyor. Şu anda yaklaşık 20 adet zeytin ağacımız var değerli arkadaşlar. İki tane arsadır yan yana. Arsanın toplam metrekaresini de size söyleyeyim. Toplam metrekaresi 476 metrekare değerli arkadaşlar. 476 metrekareye şu anda tel örgüyle çevrilmiş. İçinde suyu, elektriği mevcut, zeytinleri mevcut. Yatırımlık için veya hemen inşaat yapabileceğiniz bir alan. Altyapısı tamamen bitmiş. Güzel bir yerden bahsediyoruz. Köşe başı. Şu anda Kray Caddesi'nin üzerindeyiz değerli arkadaşlar. Arada da yolumuz var. Şimdi arsamızı detaylı bir şekilde gezelim. Tabii örnek binayı gördünüz. Arkadaşımız çok zekice bir şey yaptı. 2 adet villa yaptı. Girişleri ayrı, mustakil girişli, mustakil yüzme havuzlu güzel villa yaptı. Tanesini de 7 milyon TL'ye sattı değerli arkadaşlar. Tabii Sinan kardeşime teşekkür ederim. Sevgili Bektaş abi Hollanda'dan bize satış yetkisini verdi. Arsanın genel görüntüsünü şöyle size gösterelim. Arsamız hem yola cephe hem köşe başı değerli arkadaşlar. Arka tarafta da hazine arazimiz var. Tabi hazine arazimizi nasıl değerlendirebilirsiniz? Burada belediyeye veya bir yere ufak bir meblağ verdiğinizde aynı şu arkadaşımızın yaptığı gibi burada mıcır dökmüş, çamlar ekmiş, limon ağacı vesaire bir şeyler koymuş. Güzel de bir hobi alanı yapmış. Siz isterseniz aynı şekilde veya daha değişik bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize 750 metre mesafedeyiz. Yani gerçekten şu anda bu fiyatlara da belki siz şu anda pahalı diyebilirsiniz. Tabii gelip yerinde görmeniz lazım. Böyle güzel bir hobi bahçesi. İsterseniz tek katlı evde yapabilirsiniz. Bungalov tarzı evde yapabilirsiniz. Ama kaliteli, güzel bir yaşam sürdürebilirsiniz. Zaten Kray Caddesi üzerindeyiz. Toplu taşımalar buradan gelip geçiyor. Eğlence yerlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Tabii aynı zamanda denize 750 metre yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir alandan bahsediyoruz.
Sinan gerçekten güzel bir çekim yapıyor. Sinan'a ayrıca teşekkür ediyorum. Arsanın genel görüntüsünü gördünüz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde. Tabi biz arsayı tanıtırken örnek villayı da gördüğünüz gibi tanesi 7 milyon TL'den satıldı. Alan arkadaşlar da güle güle otursun evlerinde. Yani 2 adet villa yaptığınızda toplamında 14 milyon TL topluyor değerli arkadaşlar. Gerçekten geleceği parlak, güzel bir arsadan bahsediyoruz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize 700 metre mesafedeyiz. 2 adet bitişik nizam güzel arsalardan bahsediyoruz. İsterseniz ev yapın, isterseniz hobi bahçesi olarak kullanın, isterseniz bungalov tarzı ev yapın. Tamamen bu görmüş olduğunuz alan sizlere ait olabilecek bir yer. Didim'in geleceği parlak. Didim'de deniz olduğu müddetçe yatırım her zaman üst seviyeye çıkıyor. Özellikle burada takipçilerime de söylüyorum. Yani yatırım yaparsanız arsaya yatırın değerli arkadaşlar. Arsa Didim'de gerçekten prim yapan bir şey. Tabii bir yatırım turu. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda etrafı tel örgüyle çevrili olan arsamız. Tabii Bektaş Bey'e buradan tekrar selam söylüyorum. Bugün çok ciddi anlamda pazarlık yaptık. 250 bin euro istiyor değerli arkadaşlar. Yani şu anda görmüş olduğunuz arsa, tel örgüyle çevrili olan arsa, örnek yapıyı da gösterdik. Fiyatı 250 bin euro. Peki 250 bin euro kaç TL yapar? Bugünkü kurla çarptığımızda 5 milyon 70 bin TL var. Değerli arkadaşlar, 5 milyon 70 bin TL. Elbette pazarlığımız var. Bununla ilgili eğer düşünürseniz doğru yatırım, akıllı yatırım diye düşünüyoruz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.